Evet sevgili seyirciler.
Sıcağa gelemiyorum.
Bugün neredeyiz?
Nerede olabiliriz?
Nerede olabiliriz?
Bahçede.
Bahçedeyiz. Ahşap kamelyamızın etrafını naylonla kapattık. Kartondu, naylondu, perdeydi. Bir de soba koyduk. Çayımızı da üstüne oturttuk. Güzelcene çay keyfi yapıyoruz.
Gavur gavur teyze gibi oldu.
Gavur gavur teyze. Gördüğünüz gibi şu anda.
Ben Fransız olduğunu anladım. Arabada bir şeyi Fransızca söyledim. Ben de niye öyle söyledim diyorum. Fransızmışım ben.
Bengü sallama. Kamelyayı sallıyor. Benden deprem mi oluyor diyor.
Sallar o. Kamelaya sallar.
Koca kamelyayı sallıyor ya.
Ne yapacağız?
Ben şöyle sallanıyorum biliyor musun? Ne oluyor diyorum ya. Ödüm koptu lan. Evet arkadaşlar.
Kampımız.
Ama burada ne yapacağız?
Kampımız.
Kalacağız.
He?
Bu da kalacağız. Bu da kalacak.
Kamp oldu.
Bu da kalacak.
Tavuk mudurlu mu?
Kamp oldu kamp.
Evet.
<laughs> Tavuklu noodle.
Evet. Televizyon yok. Elektrik yok.
Onu da bana ver.
Su yok. Doğal gaz yok.
Su yok.
İnternet yok. Doğal olarak da masraf yok.
Kaç yıllar gitti.
Var var.
Nerede?
Doğalgaz aha.
Tuvalet dışarı.
Işık aha.
He doğru. Işık da orada.
Şu da burada.
Su da burada. Nerede şişemiz?
Şuralarda.
Evet doğru. Su şişelerimiz.
Orada da çıkıp da oradan alabiliyoruz.
Evet her yerde.
Koca minder onu da getirelim.
Evet bugün kamelyamızla uğraştık. Etrafını kapattık. Uyuyalım sıcak sıcak diye. Yarın sabahleyin de birazcık taş duvar öreceğiz. Efendime söyleyeyim. Çimento karacağız. Başka ne yapacağız Bade?
Yemek yiyelim.
Bengüsü'nün en meşhur hobilerinden birisi yemek yiyeceğiz.
Oturacağız. Benim şu ikinci
Hobisi oturacağız.
Oturmak.
Evet.
Üçüncü hobim de uyumak.
Üçüncü hobisi de uyumak.
Ama nerede? Çobanın yanında.
Evet.
Benim telefonum nerede? Ben bir iplik aldım iğne.
İyi yapmışsın. Şeyleri dikeriz.
Hap Bengüsü.
Sandalyeler yırtıldı ya onları dikeriz.
Aynen.
Benim hapımı almadınız.
Ana, herkesin hapı var. Bengüsü'nün hapı var. Anasının hapı var. Bade'nin hapı var.
Ne yapabilirim?
Bir Begüm'le ikimizin hapı yok.
Niye acaba burun deliş eti var?
He?
Burun deliş eti var.
Ben bir şey görüyorum.
Et, et.
Et mi? Çıkart da pişir de yiyelim.
Öyle et mi diyorum ben?
Ha, geniz eti.
Ölmezsen öyle olur.
Öyleydi.
Bakalım nasıl yutacağız bunu. Dur abi.
Heh.
Al şöyle yapacağım.
Al.
Emiyor, emiyor, hasır emiyor.
Hasır emiyor, emiyor annesi. Heh.
Onu gurulaşayım.
Yatak yapacağımız yere Bengüsü her zamanki gibi hapını çıkartmadan şişeyi açmış.
Ben yapmam.
Çünkü neden?
Yutamıyorum, yutamıyorum.
Zeka fışkırıyor.
Yutamıyorum.
Minder koymam oraya.
Zeka fışkırıyor.
Minder koymam.
Heh, artık oraya minder koymayacak.
Aynen. Şimdi silecek kuru bez de yok. Ben nereye sileceğim şunu?
Hı, al kuru bez de yok.
Emdi ki.
Emdi.
Allah'ın cezası ya.
Al bak ayağıyla elliyor, su yok. Kurumuş gitmiş bile.
Geçti arabada var herhalde. Benim biz şıngırama bir.
Şıngırama mı?
Şıngırama. Kendi şıngırıyor. Anahtarlığı şıngırdatıyor.
Şimdi orayı
Hı?
silecek bir şey bulamadım.
Hı? Hı hı. Hı.
Of of. Ben bez aldım mı acaba?
Aha aha.
Aldım da nereye sereceğim?
Hı hı hı.
Bir dur ya.
Taşıdım
Aha dur. Dur. Aha aha dur.
Bunu ben süreyim.
O ne?
Hangisi?
Kara su mu yok?
Ben de böyle.
Ben kibar tutarım bardağı iki parmağımla kardeş.
Allah Allah. Minder nerede kal?
Cebine düşüyormuş üstüne.
Minder mi?
Yok ya.
Ya benim üstüme oturma. Benim yukarı çık. Benim yukarı çık. Bardağı kır herhalde, yukarı çık. Çık yukarı.
Götüyle göğü devirecek ya. Kamelyaya sığmadı ya.
Ya. O kadar iyi hareketsiz şişersen sığmazsın hiçbir yere.
Allah'ım Allah. Mevlüt'te Metehan var böyle bir tana gibi hiçbir yere sığmıyor.
Allah'ım delireceğim ya.
Bizde de bu.
Delireceğim ya.
Ha, onları ben sevmiyorum.
Olmaz, çekmez. Kağıt çekmez onu.
Onları ben
Çekti işte, dur.
Çekmez kağıt.
sevmiyorum yani.
Kimi sevmiyor?
Dur ben bacağımı kırayım da çeksin.
Onları
O benim kardeşim. Oğlu da senin kardeşin. Seveceksin.
Karasını çıkarttım orada.
bir de kardeşim mi diyorsun?
Benim her yeri
Tabii.
Bunlar ne o zaman?
sıcak ya. Yemin ederim çıldırmaya ihtiyacım var.
Bunlar ne? Bunlar ne?
Şimdi Bade, sen senin kardeşinin çocuğunu sevmez misin?
İnternet çekmiyor burada. İnternet çekmiyor. Hı.
Şimdi
Ben sevmiyorum ama deli.
He?
sen benim çocuğumu sevmiyorsun.
Ben sevmiyorum ama deli.
Ya deli.
Şimdi bak bu ya ben çocuk buluyorum, sen teyze oluyorsun, tamam mı?
Sen akıllı mısın? Biz akıllı mıyız? Begüm, sende hiç ses yok. Hayırdır? Ha, tamam, çok mu sıcak?
Niye böyle çıkıyor?
Tamam, üfürerek ye.
Kırmızı çıkıyor. Niye böyle çıkıyor kırmızı? <laughs> Baban çekti.
Turşu çek.
Baban çekti. Baban çekti.
Çeksene.
Ya. Ya. Ya.
Ay kıpkırmızı bir bak. Oraya gurula.
Seni yine güzel çekiyor lan.
Sigara eksik.
Atletçi oturuyor, eline çay.
<laughs>
Burası şey yani şey
Gider mi acaba?
Çok sıcak.
yapıyormuş gibi.
Ne yapayım?
Dur. Nerede kız bu karı?
Efkar masası gibi.
Bakın. 3 tane de annemin yanında.
Evet dur onu da çekelim de görsünler fakirliğimizi.
Ne?
Öte bir git ya, öte bir git ya.
Bakın arkadaşlar.
Delirmemiş bahçede.
Git ya, git ya, git ya.
Donu bile yırtılmış, 3 delik var. Fakirlik gözü çeker.
Ay, iç sırtım.
İç sırtım işte.
Hayır hayır.
Lan! Allah cezanızı vermesin ya.
Ne oldu?
Video çekiyorum, cayır cayır öttürüyorlar ya. Yayınlarlar mı bizim videomuz? Tabii telif hakkı yazar.
<laughs> Ne?
Sıçan sıçana. Aç kapıyı. Kapıyı aç. Yemin ediyorum bıktım ya.
Ne olmadı ne İptal oldu.
Olmadı tabii.
Olmaç.
Bengüsü'yle hayatta hiçbir şey yapılmaz.
Olamaç.
Olmaç.
Bengüsü'yle hayatta hiçbir şey çekim yapılmaz.
Ama annem belirtti. Annem belirtti diye bir şey yoktu.
Ya sen de bir bekle ya, bir bekle ya.
Demin sen saldın da biz öldük ya burada.
Çayımı içeyim. Öf, çayımı içeyim.
Demin kendisi yaptı.
Of, of. Adam video çekiyor, bir dur ya. Öf, video çekiyor ya.
Neyse baştan alalım.
Bitti artık, ne aldı çekeceksin? Baştan çekme. Siktir et, Bengüsü hiçbir şey olmaz.
Bu koku inşallah çiğ köfteden geliyordur.
Bengüsü hiçbir şey olmaz.
<laughs>
Hiçbir şey olmaz. Çekim ekim yapma.
Çiğsi bir koku geliyor da çiğ köftedendir diye umut ediyorum.
O ya. Olmadı, annem konuşturdu beni.
Öyle git telefonu ne edeceksin şimdi onu? Bir yere yakma, şöyle çocuğu yakma da.
Ha ben yaptı.
Benimkine de kat. Benimkine de kat. İnsan ol azıcık.
Galiba ya.
Kalk bayağı erinir.
Aa, kat şuna bir çay. O ne? Tamam. Anam döktü. Belma gene döktü.
Yatak o zaman yapılmayacak. Minder minder gelmeyecek. Kendi ne yaparsanız yapın. Ben son sözümü söyledim.
Heh, al.
Baba baştan çek.
Ben son sözümü söyledim.
Son sözünü söyle. Heh.
Git gel. Öte bir yere çıktı. Yat orada. Yat git şuradan ya.
Sen yaptın.
Ya bir şey döktün.
Baba bu ay dökülsün.
Seni döktün.
Baba bu ay
Allah'tan şeyin üstüne döktü. Heh.
Bu çoktan olmaz. Bu çoktan olmaz. Ben her zaman söylüyorum.
dökülsün.
Yalan söyleme.
Döküyor ya.
Biz demin katlandık
Tabii.
Bu çoktan olmaz.
Ne kızım o?
Olmaz. Bu çoktan olmaz.
Sivilce mi?
Demin katlandık ya. Anam olmaz dedim mi?
Ne o?
Video çeki gerizekalı.
Ne o? Kıl mı?
Hepsi başına şişmiş.
Kokuya bol.
Aa, kas kızım o.
Ses şu anda var ya Adem abi oraya kadar gidiyor.
Ama ben seni niye yapıyorum o zaman?
Demin o arka dışarı ta nereye kadar geliyor sesin içeri.
E sessiz olun o zaman.
Susmayız ki. O sıçtık batırdık.
Ha şey var.
Aa, Kellogg's.
Bu çocuğun ağzı ne?
Aa, kelim.
Bu Begüm nasıl yiyor? Bade yiyor.
Bunu ne içine koyacağız?
Beş parmağının beşi de Cheetos.
Islak mendil de var mı onu bilmiyorum. Hepsini ıslak mendilin batırmışlar artık. Yok size ıslak mendil.
Lime mı?
Lime mı?
Islak mendil yok size.
Buna koyalım Kellogg'su.
Olmaz ıslak o.
Nereye koyacağız?
Vallahi yemin ederim ya. Şuna koy ne yen.
Ne işeceğim benim
Hadi canım.
Yiyecek misiniz Kellogg's?
Yok bir kere yiyeceğim ben.
Yemeyeceksen uğraşma yarın ye.
He?
Ben bir kere yiyeceğim.
Ne yiyeceksin?
Kellogg's yemeyeceğim. Ben bir kere yiyeceğim.
Vallahi şu anda benim de yiyesim gelmedi yalnız.
O zaman açma. O bana gider mi?
Ya ben bir kere yiyeceğim. Bir kere.
Var mı? Islak mendil var mı çocuğa?
Islak mendil hepsini mahvetmişler benim.
Begüm? Islak mendilleri demin harcarken düşünseydin onu.
Ha. Aha, içinde bir tane var.
Öyle duracaksın.
Ama düşüneceksiniz.
Ama böyle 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 böyle.
Beyninizle düşüneceksiniz. Bu kadar ıslak mendil almadım çünkü.
Beyninizle düşünüp burnunuzla koku alıp
Aha, bak. Bak. Aha. Yok şu anda bak.
al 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 işte al.
Al. Al al.
Heh.
Hı. Al.
Heh, al. Al.
Demin hatta Bengüsü hiç görmedim bu çok da ıslak mendil oynarken.
Al. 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 Ha, ona da ver. Heh.
Bitti.
Al.
Al bitti. Bir tanecik var içinde.
Bitti gitti. Fakirliğin gözü çıksın.
İnsan da biraz düşünüyor ya.
Ya.
Yok fakirlerin ruhu çıkmasın.
Hepsini bebeklere sarmıştım.
Böyle.
Sanki bulmayacağız şu anda.
Aa,
Delireceğim ya.
Keşke çileklisi olsaydı.
turuncu oldu.
Of of. O da suyu da döktü oraya.
Hı?
Çilekli şarkı.
Keşke çileklisi olsaydı.
Neyle kurulayacağız? Neyle kurulayacağız orayı?
Bak burada.
Bunun içine odun at sönerse yakamayız vallahi.
Söndü.
Döndü ki.
Kapattın mı?